Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi 17 ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. İki balıkçı teknesi farklı doğrusal rotalar izleyerek kareli zeminde gösterilen adanın B noktasına ulaşıyor. İki balıkçı teknesinin izlediği rotalarla ilgili şu bilgiler veriliyor. A noktasında bulunan birinci teknenin izlediği yolun eğimi ikinci teknenin izlediği yolun eğiminin yarısı kadardır. İkinci teknenin K, L, M ve N noktalarından birinden geçtiği bilinmektedir. Buna göre ikinci tekne hangi noktadan geçmiştir demiş. Çocuklar, birinci tekne A noktasından yatay ve dikey olarak en kısa yolu takip edip B noktasına ulaşıyor. Burada bir eğim oluşuyor tabi. Bu eğimin dikey uzunluğu 5 birim, yatay uzunluğu da 6 birim. Birinci teknenin izlediği rotanın eğimi 5 bölü 6 olur. İkinci teknenin ise eğimi birinci teknenin eğiminin iki katıymış. Dolayısıyla şöyle burada A noktasında bulunan birinci teknenin izlediği yolun eğimi ikinci teknenin izlediği yolun eğiminin yarısı kadar dediğine göre ikinci teknenin izlediği yolun eğimi birinci teknenin iki katı kadardır. 2 çarpı 5 bölü 6'dan ne olacaktır? 10 bölü 6 olacaktır. Yani ikinci teknemizin de yatay uzunluğu 6 ancak dikey uzunluğu 10 olacak şekilde bir rotası olacak. Eğimi 10 bölü 6 olduğuna göre. Peki K noktası demiş A seçeneğinde. K noktasından 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağa. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim yukarıya geldiğimizde K noktasının B noktasıyla bakın şu şekilde arasındaki uzaklığı en kısa şekilde gittiğinde eğimi burası 10'du, burası 6'ydı. 10 bölü 6 oldu mu? Oldu. Aradığımız eğim de bu muydu? Buydu. Demek ki ikinci tekne K noktasından geçmiştir. Cevabımız A seçeneği olur. İkinci sorumuz. Aşağıda uzunlukları farklı olan kare prizma biçimindeki 4 bloktan oluşturulmuş bir yapı verilmiştir. Buna göre yapıya önden bakıldığında görünen alanların toplamı kaç santimetre karedir demiş. Verilen bilgilere bakalım. Blokların kare yüzlerinin kenar uzunlukları birbirine eşit ve 4'er santimetredir. Hemen buraya bir not alalım. Çocuklar, kare yüzlerinin Uzunlukları 4'er santimetreymiş. Burası da 4 santimetre olacak. Bloklar uzunluklarına göre sıralandığında ardışık blokların yükseklikleri farkının birer santimetre olduğu görülüyor. Yani şu fark, buradaki fark birer santimetre olacak. Yapıya sağdan bakılınca görünen alanların toplamı 48 santimetre karedir. Yapıya sağ taraftan baktığımızda hangi alanları görürüz? Bakın burada şu alanı görürüz. Sonra maviden şu kalan artan alanı görürüz. Bir de sarının şu alanını görürüz. Aslında bu gördüğümüz, sağdan bakıldığında gördüğümüz alan bu sarının toplam alanıdır çocuklar. Sarının bir yüzünün toplam alanı sağ taraftan bakıldığında görünen alandır. İşte bu da 48 santimetre kareymiş. Yani sarının bir yüzünün alanı 48 santimetre kare deriz. Peki şimdi bakalım, burası 4 santimetreydi. Burada vermişti. Alanı 48 santimetre kare ise sarının yüksekliği kaç santimetredir? Buraya H yazalım. H ile diğer kenarın çarpımı 48 ise her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde yükseklik eşittir 12 santimetre olarak bulunur. Şimdi gelelim şeklimize. Çocuklar bakın burası şu şekilde 12 santimetre. Tabi ardışık olanlar birer santimetre fark vardı. Mavinin 11 santimetre, turuncunun 10 santimetre olur. Kırmızı da turuncudan küçük olduğu için 9 santimetre olur bir kenarı. Ön yüzden bakıldığında alanlarını bulmak için ne yaparız? Bakın buralar 4 santimetre. Dikdörtgen şeklindeki bu alanları bulurken kırmızının alanı mesela önden bakıldığında 4 çarpı 9'dan 36 santimetre kare. Sarının alanı zaten söylemişti. 4 çarpı 12'den 48 santimetre kare. Mavinin alanı, yüksekliğimiz neydi? Dikdörtgenimizin uzun kenarı 11'di. 4 çarpı 11'den 44 santimetre kare. Turuncunun alanı da 4 çarpı 10'dan 40 santimetre karedir. Bunları topladığımızda ön yüzden bakıldığındaki bu görünen alan 36, 44 ile topla 80, 128, 168 santimetre karedir. Cevabımız da D seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki birinci grafikte bir aracın kumlu, çakıllı ve asfalt yolda harcadığı benzin miktarı, ikinci grafikte ise aynı aracın gideceği yolların türüne göre uzunlukları verilmiştir. Buna göre araç ile yolculuk tamamlandığında kaç litre benzin harcamış olur demiş.
Çocuklar, ilk grafiğimiz kumlu yolda, çakıllı yolda, asfaltlı yolda 100 kilometrede kaçar litre yaktığını göstermiş harcanan benzinin. İkinci grafiğimizde ise asfalt yolda kaç kilometre gittiğini, çakıl yolda kaç kilometre gittiğini göstermiş. Buradan hesaplayalım. Şimdi bakın. İlk grafiğimizde asfalt yolda 100 kilometrede 5 litre benzin harcıyor. Asfalt yolda kaç kilometre gidecek? 300 kilometre gidecek. Orantı kuralım. 100 kilometrede asfalt yol için diyorum. 5 litre benzin harcıyorsam 300 kilometre gittiğinde kaç litre benzin harcar? Tabii ki 3 katı benzin harcar. İçler dışlar çarpımı yapıp da 100 x eşittir 300 çarpı 5 dersek her iki tarafı da 100'e böldüğümüzde buradan 300 ile 100'ü sadeleştir. 3 kere 5 15. 15 litre benzin harcadığını görürüz. Yani asfalt yolda 15 litre benzin harcayacak. Çakıl yolda yine ilk grafiğimize bakalım. Çakıl yolda gördüğünüz gibi kesiştikleri nokta kilometre ile yakıtın 8'e 100. 100 kilometrede 8 litre çakıl yolda benzin harcıyormuş. Çakılda diyelim. 100 kilometrede 8 litre harcıyorsa 200 kilometre gidecekmiş çakıl yolda. 2 katı. Yani 16 litre benzin harcar. Yine de içler dışlar çarpımı yapıp gösterelim. 100x eşittir 200 çarpı 8'den her iki tarafı da 100'e böldüğümüzde bunlar gitti. X eşittir. Bunları sadeleştirdik. 2 çarpı 8'den 16 litre benzin yakar. Burada da 16 litre yakıyor. Kum yolda ilk grafiğimize bakıyoruz yine. 100 kilometre gittiğinde kumlu yolda 10 litre benzin yakıyormuş. 100 kilometrede 10 litre. 100 kilometrede 10 litre yakıyorsa burada ikinci grafiğimizde 400 kilometre gittiğini göstermiş. 400 kilometrede x litre yakar diyoruz. Tabi bu 4 katına çıktığı için çarpı 4. Bu da ne olacak? Çarpı 4 olacak. X eşittir 40 litre yakar. Buraya da 40 yazalım. Toplamda bu yolları geçtiği zaman 15, 16 daha 31, 40 daha 71 litre benzin yakmış olur. Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz aşağıdaki kareli zeminde verilen koordinat sisteminde A, B, C, D, E, F ve G noktaları işaretlenmiştir. Koordinat sisteminde merkezi G, yarıçap uzunluğu 2 birim olan bir çember çiziliyor. Buna göre çizilen çemberin dışında kalan ve koordinat sisteminde verilen noktaların koordinatlarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Çocuklar, merkezi G olan bir çember çizilecek ve yarıçapı 2 birim olacak. Bakın buraya kadar gelecek. 2 birim şu şekilde böyle gidecek. E noktasına Bu şekilde 2 birim uzaklığında merkeze. 2 birim buradan uzakta, 2 birim de buradan uzakta olacak. Şimdi çemberimizi çizelim. Yarıçapımız 2 olacak şekilde. Evet, bu şekilde çemberi çizdik. Şimdi dışarıda kalan noktalar. A noktası. A noktasının koordinatlarını yazalım. X kaçı gösteriyor? 1, 2, 3'ü gösteriyor. Y de 1'i gösteriyor. Bunların kesiştiği noktada A noktası var. X üçgen Y1. C noktasının koordinatlarını gösterelim. X1, Y1, Y2, Y3. Burası 3. X'te de C noktası eksi 2'yi göstermekte. Eksi 2'ye 3 yazacağız. B noktasının koordinatlarında da x eksi 2, y de eksi 1'i gösteriyor. Eksi 2'ye eksi 1 yazacağız. Peki A seçeneği eksi 1'e 2 var mı? Yok. İşte cevabımız bu. B seçeneğine bakalım. Eksi 2'ye 3 var mı? Var. C noktası. 3'e 1 var mı? Var. A noktası. Eksi 2'ye eksi 1 var mı? Var. B noktası. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevap olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.